Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte tek hesaplaşma oynayacağız. Tek hesaplaşmada hangi adam ya da karakter bizi öldüyse en düşük kupalı karakterine dönüşeceğiz. Ben Penny ile bir el oynadım. O elin sonunda üçüncü oldum. Beni de bu C57CZ öldürdü. Profiline bakılmıyor. Profiline bakıldığında adamın en az kupalı karakteri AT'ymiş. Bu arada arkadaşlar diyelim adamda bende Janet ya da Kaze yok ya. O zaman bir sonraki karakterine dönüşeceğiz. Hemen bir RT'mizi çekek. RT'mizi buradaymış, tam 200 kupa. Bu arada A2 10 kupa daha alırsak gördüğünüz gibi 50 kredi daha cebe atıyoruz. O yüzden maça başlayalım. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir haftada video gelmiyor. O yüzden özür dileyim. Pazartesinden itibaren düzenli olarak video atmaya başlamak istiyorum. Adam gördüğünüz gibi almış. ATM'de de uzak. Şunu kaç Ali öldüreyim ben. Ali öldürüyor. Bir an düşünsenize Ali'yi yanlışlıkla öldürüyormuşum. Ne güleyim ha. Şu Ali'yi öldüreceğiz aslında. Ama bak bir kişi de bizi izliyor. Adam öfkelendi ya. Şöyle tam gideceği yere. Aga be. Adam her an benim dibimden çıkabilir. Kalkanım da gitti. Aks basacağım, ulti de olsun çünkü. Ultiyi buraya basıp ben gidiyorum. Gel lan. Adam beni öldürdü. Adamın yanına bile yaklaşamadım. Neyse arkadaşlar, ikinciye 8 kupa geldi. Son 2 kupa. 2 kupadan sonra 50 bin. Ay 50 bin diyorum. Gözümüz havalarda. 12.300 kupa oluyoruz. Bakalım Nani'nin en düşük kupalı karakteri kaçmış. Bir profiline bakalım. Profil en sevdiği savaşçı Mortis. En az kupalı karakteri Belle, bir seviye. Belle'yi hemen alıyoruz. Bu arada arkadaşlar diyelim bende çok sadece 98 kupalı falan bir karakter var. O da Albayaf diye Albayaf geliyor. O zaman olmuyor. Bak. Nerede bizim Belle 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 buldum. Direkten sonra kaybettim. Çık buradan, çık çık çık, Belle Belle.
Seviye 155 kupa. Allah'ım, ben bu altı seviyeyle nasıl oynayacağım ya? Arkadaşlar, şans getirmesi için like atmayı unutmayın ve abone olmayı. Eğer bu videoda 3 karttan eksik kupa gelecek, adımızı değiştiriyoruz. Yorum atmayı da unutmayın. Yakında canlı yayın yapmayı düşünüyorum yani. Aga, Frank gelmiş. Şöyle ben kalkan alayım. Frank'i ben burada öldüremem belli de. Gördünüz mü, duvarın içinden geçti sanki. Şöyle atacağım. Aa, aha. Bizim maymun gelmiş maymun. Maymun. Allah belanı ambay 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 ambay. Ambayı öldürüyorduk. Allah kahretsin oradan. Pusuya düştük. Allah belanı. Gel lan. Gel lan. Öldüreyim lan ben seni. Allah kahretsin, öldüm. Öldüm. Buradan kaçarsam like atın arkadaşlar. Buradan kaçabilirsem like atmayı atın. Allah, kaçtım. Like atın. Şimdi şöyle ortalığa bakalım, tam kimse yok. Hemen pus. 3 kişi kalmış. Bekle ama ben bize pusmak yakışmaz. Orada var bir kişi görmüştüm. Hemen ona gideyim. Şöyle. Aha, Colette. Colette, Colette, Colette. Öldürdük. Colette öldürdük. Palyaçoyu da basak kuduy. Kuduy, kuduy, kuduy. Kuduy. Ana. İlk baştaki Frank kalmış. Arkadaşlar, ben bunu öldüremem. Öldürdüm. Frank öldürdüm. Arkadaşlar, diyelim böyle birinci olduk ya. O zaman ikinci olan adama bakacağız. En düşük kupalı karakterine. Ama ilk önce arkadaşlar, bu arada bu video uzun olmayabilir ama diğer videoda 15 bine kadar biriktirmeyi düşünüyorum ve hepsini birlikte açacağız. Bakalım ikinci olan adamın en az kupalı karakteri kimmiş? Leli'de. Leli'ye bakalım. Frank'te adamın kısa. En az kupalı karakteri Frank. Yaktın beni, yaktın. Arkadaşlar, neden yaktın diyorum. Çünkü en çok kupalı karakterimize geldiğimizde ikinci karakterimiz Frank 5593 kupalı şey sayesinde. Arkadaşlar, ben maçı ve maça başladık.
Arkadaşlar bu kanala Minecraft videoları da gelecek pazartesinden itibaren. Bir de short atmayı düşünüyorum. Ama short çok atamam yani. Aga, bu arada arkadaşlar ben de bu şans mıdır nedir bilmem. Bende Meg yok ama bu Meg'in kostümü geldi. Ben de yüzden Meg'i hızlıca kutulardan falan çıkartmak istiyorum. Aa, aga ben şu özelliği değiştirmem lazım. Hangi karakter geldiğine göre de arkadaşlar ben özelliği değiştireceğim çünkü pusuda bekleyeyim. Ana bana bir tane bir geldi de. Lan! Bir anda korktum. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Bir beni öldürecekti az kalsın. Neyse arkadaşlar 500. Şöyle aks dolsun, hemen aksa basacağım. Tam aks doldu. Bana. Allah belanı ya. Bir öldüm. Ama yani bir de 8 yüklüydü. Ya 8 yok ya da 7 yok. Aga ben sana 7 diyorum işte. Şu an video çekiyor. Bana en hızlı olan geliyor ha. Bak bu da hızlı yani. Bundan da mücevher çıkacak. Başka hiçbir şey çıkmayacak dedim. Nasıl da tahmin ediyorum ama. Mücevher. Ama oldu. Böylece 200 200 2289 tane mücevherimiz oldu. Şimdi bakalım. Bu arada yine üçüncü olduk. Sanırım bu videoda bizi hiç eksik koymayacağız. Neyse bir birinci olmuş bizden sonra. Bir ama 11 seviyeymiş. O da en sevdiği savaşçısı bir de bir. En çok o da mı? Yani dedim bana. Gel. Gel gel. Neyse arkadaşlar ben de geldim. Haydi en azından da. Abi yaktın abi. Abi. Abi geldiler abi. Çünkü benim geldim. 200 kupa olsa gerekiyor diyordum, 170 kupaymış. Ben buradan fındık kıran Gale'i alacağım. Ne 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 ne. Gale sen neden böylesin? Vallahi hiç sorma ya. Sen tuvaletim geldiği için böyle hep hareket ediyorum. Ne? Siz konuşabiliyor muydunuz? Tabii konuşuyoruz ama siz bizi anlıyorsunuz ki konuşalım. Tamam gel hadi bu maçı kazanır mıyız? Kazanırız tabii. Olunca önce bir daha kazanırız.
Canı istemiyormuş. Evet arkadaşlar, başladık. Teknik sıkıntılar olduğu yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evet. Şimdi Gale'le maça başlayak. Ya hadi ya. O şansa bak, Ali de olmuş yanımızda. Ali'ye vurduk be. Arkadaşlar yalan ya. Hani diyordu ya vurduğun kadar kalkan kazanırsın diye. Biz Gale'le orada 800 vurduk. Bize 1000 can mı verdi de. Verdi de verdi de verdi de. Ama AFK bulduk. En sevdiğim kişiler AFK. Şu kazıyı öldüremeyiz de bir deneyek. Neyse biz şöyle ortada kalak. Görünüyor mu? Görünmüyoruz değil mi? Kazde şey öldürmüş. Kazde gel la. Gel la Kazde. Adam sen gel lan. Oo, Kazde'yi öldürdük. Çıldı. Çıldı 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 çıldı. Şimdi şurada Ali. Ali, biz seni mi öldüremeyeceğiz ha? Arkadaşlar Ali öfkelendiydi. Ali öfkelendi. Ali, seni mi öldüremeyeceğiz Ali? Ali kuduş. 7 yük. Bakalım diğeri neredeymiş? Bu arada arkadaşlar bundan sonra kişi karakterden sonra son. Pazartesinden ben dediğim gibi Minecraft başlıyor. Ve haftalık canlı yayın yapmayı planlıyorum. Hem Brawl Stars hem de şey. Ali. Ali bak, ben senin bir arkadaşını öldürdüm. Arkadaşlar ben sizinle konuşurken bir anda adamla konuşurken ya da sizinle konuşurken adam bir anda daldı. Gel abi, geldiler abi. İmparator. Arkadaşlar ben İmparator'u çok seviyorum. İmparator Ahmet'miş. 35 bin kupa. Adam bizden bile büyük. Acaba adam neden aldı? Yes, adamın Ali. Ama ben neden yes diyorum? Benim Ali'm 200 kupa. Bak arkadaşlar, Ali'den sonra video bitiyor. Ali neredesin Ali? Bakın arkadaşlar. Sanırım siz böyle kupa kasma videolarını hiç sevmediniz. O yüzden ben bir daha kupa kasma videolarını çekmeyi düşünmüyorum. Yanlışlıkla Arkadaşlar bu arada isterseniz Pro Pass'te kasabiliriz. Normal Brawl Pass'te ben Pro Pass dedim, Brawl Pass demeye, neyse.
Abi gelecekler abi. Bu arada benim içimden nedense geleceklerdi. Bak Ali. Bak ikimiz de Ali'yiz hacı. Abi ikimiz de Ali'yiz işte ya. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu burada bitiriyoruz. Ali Ali oldu. Şimdi yarım saat onların maçın bitmesini izlemek istemiyorum. Yani şey olmasını istemiyorum izlemek falan. O yüzden görüşürüz. Görüşmeden önce size bir şey göstereceğim. Rico, Rico, en çok kupa Rico. Arkadaşlar ben Rico'yu, onun hiper şarjını gelmişti bana. Sizce güzel mi? Arkadaşlar Rico gibi videoya like atmayı unutmayın. Rico sen kanala abone oldun mu? Oldum tabii ya. İlk üç aboneden büyüğüm. Sen de gel bize. Evet arkadaşlar, duydunuz, video burada biter. Görüşürüz.